Arkadaşlar, ben Furkan ve bugün vlog yapıyorum arkadaşlar. Sizden gelen soruları cevaplayacağım. İlk sorumuza başlayalım isterseniz. En sevdiğin oyun karakteri? Dante, Scorpion, bir de neydi? Tekken'den bir tane adam vardı. Neydi onun ismi? Yani Jin Kazama. Ama en çok sevdiğim Dante. Dante güzeldir. Şeyi de seviyorum. Dante güzel. İkinci soruya geçelim. LoL çekeceksin mi? LoL çekmeyi düşünmüyorum ama çekebilirim çünkü yakınlarımdan bir tane LoL oynayan var. Tek kişi de şeyi sıkmaz. Tadı çıkmaz LoL'ün. O yüzden belki çekmem. Üçüncü soruya geçelim. GTA 5 çekeceğim mi? Arkadaşlar şu an para biriktiriyorum. Bilgisayar toplayacağım. PC'den video çekebilirim. GTA 5 olarak. Yanıma kuzenim gelecek. Eray. Şu an o da burada. PlayStation'dan oyun oynuyor. Dördüncü soruya geçelim. Video çekmeye kimin sayesinde karar verdin? Aslında kimsenin sayesinde karar vermedim. Kendim dedim. Çünkü video çekiyorlardı bazı kanallarda. Şey dedim. Kuzenimle kanal açtık. TNT Gaming diye. Kuzenim Eray'la, yani burada olan Eray'la şu an. İşte açtık. 3-4 tane abonemiz vardı. Sonra bir şey oldu. Kanalımı kapattım. Kapatmak zorunda kaldım. Nedenini söylemeyeyim. İşte o yüzden şimdi yeni bir tane kanal açtım. 17 tane abonem var. 19'du. 19 galiba. Bilmiyorum. Yani abonem var. 5. soruya geçelim. Gene birisi GTA 5 çekeceğim diye sormuş. Bilgisayar topluyorum. Ona da bir soru soralım. Emir diye birisi. Başka ekipmanlarını tanıtır mısın demiş. Ben aslında oda vlogumda ekipmanlarımı tanıtmıştım. O yüzden oda vlogumu izlerseniz şey yaparım. Ama şimdi gene göstereyim. Mouse'um Logitech marka M187 böyle.
Klavyem. Ben boyadım buraları. Güzel oldu bayağı. Bunun markası da Logitech K220. Bunlar gaming şeyleri değil. Şu an mikrofonu görüyorsunuz. Bu mikrofon değil, kulaklık aslında. Sadece kulaklık, bu kulaklığı takıyorum şu an. Mikrofon mikrofon olarak çalışıyor. Çünkü USB'leri ayrı. Şimdi 6. sorumuza geçelim. Geçelim hemen. Ne demiş? Telefon şakası yap demiş arkadaş. Şu an yapamam. Olmaz çünkü. İşte arkadaşlar vlog çekiyoruz şu an. Şimdi 6. soruya bakalım. Hayatta kaç yaşındasın? Nerede yaşıyorsun demiş. Şu an 13 yaşındayım. İzmir'de yaşıyorum. 35. İzmir Buca. İşte böyle İzmir Buca'da yaşıyorum. 13 yaşındayım. 7. soru. Kanalının ismini neden durmadan değiştiriyorsun demiş. Ben kanal ismi bulamadım daha doğrusu. Amatör Gaming Furkan da benim kanalım. Bir kişiyle ortak kanallarımız. Onunki Amatör Gaming'ti. Benimki Amatör Gaming Furkan'dı. Sonra kanalımın bayağı bir hafta Furkan oyunda yaptım. Sonra canım sıkıldı. Değiştirmek istedim. Hemen bir dakika arkadaşlar. Canım sıkıldı. Canım sıkıldı. Sonra Aziz Gaming var biliyorsunuz. Onun kanalı güzeldi. Yani ismi de güzeldi. Ben dedim şey yapayım. Furkan Gaming yapayım dedim. Yaptım. Sonra intro yaptım. Furkan Gaming diye intro. Çok güzel oldu. Şimdi 8. soruya geçelim. İzlediğin YouTuber'lar hangisi? Şimdi saymakla bitmez ama örnek aldığım YouTuber'lar var. Mesela Enes Batur'u çok güzel örnek alıyorum. Yani örnek almaya çalışıyorum. Çünkü çok komik videolar çekiyor. Kaliteli videolar çekiyor. Güzel yani. Komik, güldürüyor. İsmet'i izliyorum. İsmet RG. Runic Game. Onu da yani PvP yönünden takip ediyorum. İkisini örnek alıyorum. Yani onun gibi olmaya çalışıyorum. Ama olamayacağım için sadece onları örnek alıyorum. Bu video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sorular bu kadardı.